Üç.
Merhaba arkadaşlar, ben e, ikinci yapmak istedim.
Evet arkadaşlar, biz bugün Mustafa Alp'le orman hayvanlarıyla neydi?
Dinozor geldi.
Çiftlik hayvanlarını seçmeyi öğreneceğiz. Bakalım. Mustafa Alp, ee, zürafa.
Siyah boyunu çok uzun ötüyor.
Evet, zürafalar çok uzundur. Peki zürafa çiftlikte mi yaşar, ormanda mı yaşar Mustafa Alp?
Ormanda yaşar.
Aferin. Evet, orman hayvanlarımızı buraya dizelim arkadaşlar.
Robotlar.
Kartonu ver anneciğim, altına koyalım, düz koysun.
Anne bir şey.
Söyle annem.
Bu robot nerede?
Ama şu an robotu yapmıyoruz değil mi?
Yok.
Hayvanı tamam. Şimdi Mustafa bir şey söyleyeceğim.
Yok.
Peki dinozorlar nerede yaşar? Ormanda mı yaşarlar, çiftlikte mi?
Hayır, dinozor dünyası diyorsun.
Ormanda yaşarlar. Yani evet.
Evet.
Tamam.
Bu robot nereden gidiyor? Bir şey söylüyordu.
Robot da anneciğim yollardan gidiyor.
Arabada gitsin.
Tamam, hadi söyle bize anneciğim. Peki atlar nerede yaşar?
Çiftlikte yaşar.
Evet, atlar çiftlikte yaşar. Tık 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 tık.
Aslında doğması lazım hatta.
Kartona koymadık ama ayırt ettik ya, sonra tek tek sayacağız ya. Orman hayvanlarıyla çiftlik hayvanları.
At, at nerede ya?
Aa, bir tane daha varmış. Evet, atlar çiftlikte yaşar.
Evet!
Hadi koyalım. Tık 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 tık.
Dık dık dık.
Evet.
Ay düştü ya, yayına düştü.
Bu neydi Musti?
Ördekler denizde yazar.
Ö- Ördekler göllerde yaşar. Ama çiftlik hayvanları, çiftlik hayvanların grubuna da giriyor, değil mi anneciğim?
Evet. Evet.
Başka?
Hmm.
Bakalım burada ne varmış?
Hmm.
Bu da ne?
Kurt mu? Kurt. Kurt.
Wow! Wow! <laughs> Kurtlar nerede yaşar? Ormanda yaşar.
Ormanda
Çiftlikte yaşayamaz ki kurtlar.
Ormanda yazar ya.
Evet. Çünkü kurtlar, çünkü çok vahşi olduğu için onları orman şey çiftlikte olmaz.
Dagana tekrardan.
Gergedan, evet. Bakayım, wow. <laughs> Bakalım ona bir anneciğim. Bir gergedanı göster böyle.
Bak bu boynuzu var.
Evet, gergedanlar da ormanlarda yaşar. Tamam anneciğim, hadi onu da koyalım buraya.
Bom. Tavşan.
Hay, orman hayvanlarının yanına koyalım. Peki tavşan nerede yaşarmış?
Tabii ki de ormanda yaşar.
Evet, ormanda yaşar.
Ta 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 ta
Bunların tabii evcilleştirilmişleri de var.
Ada, ad, bak adamın ayağı kayık.
Evet, başka.
Yazık.
Yazık. Bak ne buldum ben burada arkadaşım.
En büyüğü.
Neydi bu Mustafa Alp?
Ben adını bilmiyorum.
Geyik nasıl bilmiyorsun?
Siyah.
Geyik nerede yaşar Mustafa Alp?
Tabii ki de buzda yap.
Geyik nerede yaşar anneciğim? Ormanda mı çiftlikte mi? Ormanda yaşar.
Ormanda yaşamaz. Buzun kanıydı. Ee, ormanda bir kaya varmış. Kayada yaşıyor.
Tamam, ormanda karda da yaşayabilir, evet.
Ay bir dakika.
Aslanlar nerede yaşar Mustafa Alp?
Aslanlar en büyük.
Çok mu güçlüler?
Evet.
Aslanlar da ormanlarda yaşar arkadaşlar.
Evet. At.
Ağaç ormanda olur. Tabii ki etrafımıza da ekebiliyoruz.
Bu dinozor.
Dinozor, evet dinozorlar. Çok önceden varmış ama şu an yok. Değil mi anneciğim? Artık onların yaşamı yok. Onların türü bitti çünkü.
Evet.
Evet. Bu neydi peki Mustafa?
Aslan büyük.
Aslan nasıl ses yapıyor? <laughs> Aslanlar da ormanlarda yaşar.
Ay parmağıma sıkıştı.
Peki başka? Bu da neymiş?
Gidip ya ben de.
Küçük hayvan. <laughs> O da ormanda yaşarmış.
Onun da o
Senin burada şeylerin vardı. Anneciğim sen ne yaptın demin? Ee, burada at vardı.
pampa pampa ba.
Peki kediler nerede yaşar?
Bak bu köpek.
Köpek mi bu? Ha, tamam pardon. Köpekler de çiftlikte yaşar.
Pampa ba pampa ba pam pam. Bak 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 bak.
Bir tane daha zürafa bulduk arkadaşlar.
Bak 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 bak.
Çift orman hayvanı.
Bir tane bak pam pampa ba. Ama üzül pompa izlemiyoruz biz. Evde bir sürü canavar yok. Biz canavar almayacağız. Ben var var ki internetten aldık. Değil mi?
Değil mi? Evet. Evet. Yine bir videonun bölümünde Mustafa kendi hayal dünyasını bize anlattı. Hadi arkadaşlarına bay bay yap, görüşelim de. Görüşürüz arkadaşlar. Abone olup beğenmeyi unutmayın.
Niye?
Bildirimlerinizi açarsanız videolarımızı